Yenilgi, yenilgim, yalnızlığım ve kimsesizliğim. Binlerce yengiden de bana değerli olan sen. Dünyadaki tüm parlak başarılardan sensin yüreğime yakın olanı. Yenilgi, yenilgim, baskaldırım ve de benim kendimle tanışmam. Sayendedir ki hala ben ayağı yere basan ve solmuş defneler peşinde koşmayan biri olduğumun bilincindeyim. Ve sende yalnızlığımı buldum. Ve de herkesten uzak ve de gururlu olmayı. Yenilgi, yenilgim, benim parlak kılıcım ve de kalkanım. Gözlerinde okudum tahtı arayanın kendi kendisinin kuluna dönüştüğünü ve bir kimsenin derinliklerindeki esasını anlayabilmemiz için onun gücünü söndürmemiz gerektiğini ve ancak böylesine olgunlaştıktan sonradır ki bir meyvenin tadına varılabildiğini. Yenilgi, yenilgim, benim sözünü sakınmaz yol arkadaşım. Şarkımı, bağrışmalarımı, sessizliklerimi hep duyacaksın. Ve senden başka hiç kimse bana söz etmeyecek kanat çırpınmalarından ve deniz kabarmalarından ve de geceleri yanan dağlardan. Ve sen tek başına ruhumun sarp ve kayalık yollarından tırmanacaksın. Yenilgi, yenilgim, benim ölmez cesaretim. Sen ve ben fırtınada birlikte güleceğiz. Ve biz ikimiz derin mezarlar kazacağız içimizde ölmekte olanlara. Ve tutunacağız tüm gücümüzle güneşin karşısında ve de tehlikeli olacağız.